Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoya geçmeden önce saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi çifti İbrahim Çelikol ve Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Görür görmez bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalına abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.